Komünizm ve kapitalizm. Her iki ideoloji de insanların faydası için oluşturulmaya çalışılmış ve ikisi de yüzde yüz iyi veya yüzde yüz kötü değil. İşte bir kasaba ve bir ticaret limanı arasındaki ilişki bu ikileme çok güzel bir örnek oluşturuyor. Bir yanda öyle bir liman ki bu limandan doğrudan ya da dolaylı geçimini sağlayan insan sayısı yüz kırk bin civarında. Türkiye'ye hatta Basra Körfezi'ne kadar kara nakliyesi yapılıyor. Limanda yer üstünde gördüğünüz bir bu kadarı yer altında var. Tünel sistemi o kadar derece gelişmiş ki Escaut Nehri altında sadece şehir içinde üç yüz elli kilometre uzunluğunda yirmi kadar boru hattını sanayi tesislerine ulaştıran tüneller var. Otoban yolu o kadar gelişmiş ve karmaşık ki gideceğiniz bir yere ilk seferde yolu kaçırmamanız çok zor. Demir yolu ağı o kadar gelişmiş ki her gün yüz yirmi tren tamamen dolu olarak buradan iç kesimlere taşıma yapıyor. Öyle bir kapitalizm ki Avrupa Birliği'nin ekonomik gücünün yüzde altmışını çevresinde barındırıyor. Ve bu liman Rotterdam'dan sonra Avrupa'nın ikinci, dünyanın en büyük on yedinci ticaret limanı Anvers. Hazır anlatmaya başlamışken devamını da getirelim. Avrupa'yı zenginleştiren ve Osmanlı'yı Avrupa karşısında ekonomik olarak gerileten liman bu liman diyebiliriz. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Avrupa'nın ticaret merkezi olarak altın çağını yaşayan Anvers limanı bugün aynı zamanda Avrupa'nın ikinci büyük liman kenti olarak varlığını sürdürüyor. Bu büyük ekonomik gücünü barındırırken çevreciliğiyle de dikkat çekiyor. Yaklaşık iki yüz elli lojistik merkezi bulunurken genel olarak enerjisini güneş ve rüzgardan sağlıyor. Flaman bölge ekonomisine yüzde dokuz buçuk, Belçika ekonomisine ise yüzde beş nokta dörtlük bir katkı ve büyüme sağlıyor. Diğer yanda ise bu limanla savaşmaya çalışan Doel kasabası var. Neden mi savaşıyor? Anvers limanının gelişmesi için ve limanın ihtiyacı olan nükleer santralin verdiği zarar yüzünden Doel kasabası boşaltılmak zorunda. İşte eskiden bin küsür kişinin yaşadığı, şimdi ise yirmi beş kişinin kalıp kapitalizmle savaşmaya çalıştığı kasaba burası. Kasaba hayalet filmlerini andırıyor. Tüm duvarlar grafitiler ile süslenmiş. Tüm evlerin cam ve kapıları demir saclar ile kapatılmış. Kasabaya girişte ancak kimliğinizi okutup arabayla geçebileceğiniz bir gişe var. Hava güzel olursa motosiklet çeteleri ve modifiye arabası olan gençler kasabaya yarış yapmaya ve resim çektirmeye geliyor. Kilisenin çanı çalmaya devam ediyor ve polis arada bir vandalizmi engellemek için burada devriye atıyor. Bir şirketin başını çektiği bu tahliye olayında aynı şirket şehre gelip yaşamak isteyenleri de engelliyor.
Anvers Limanı'nın genişlemesi ve nükleer tehdit dolayısıyla devlet tarafından kasaba boşaltılmış ve yıkım işlemlerine başlanmışsa da burayı terk etmek istemeyen bazı sakinler açtıkları davanın lehlerine sonuçlanmasını bekliyor. Sizce bu durumda kim haklı? Kapitalistler mi, insan hakları savunucuları mı? Gülü seven, yani ekonomi ve güç için dikenine, yani nükleer santral ve kirliliğe katlanır mı? Siz de bu konuda bize yorum bırakabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Burası nükleer tesis yüzünden terk edilmiş. Ya bazı evler dolu. Yani birkaç evde birileri var. Ama genel olarak evler boş. Bu şekilde. Girişlerine kapatmışlar evlerin. Kimse de herhangi bir zarar vermemiş evlerin girişlerine. Sadece duvarlara grafiti çizmişler. Şurada da bir şey var ama. Yani evlerin içine kimse girip zarar vermemiş. Tek tük bazı evlerin perdeleri var. O evlerde yaşayan birileri var yani belli ama evlerin yüzde doksan dokuzu bu şekilde boş. Bunlar da şey. Ama burada birisi var. Burayı niye tel döndürmüşler? Herhalde bahçesinde güzel bir şey sergi. Kilise de acaba terk edilmiş. Kilise bakımlı gibi duruyor.
Bu da kuş yuvalarıymış. Ama kuş yuvaları bile terk edilmiş.